Şu anda çok spontane bir şekilde video çekmeye karar verdim. Umarım sesim geliyordur. Dinleyeyim, bakayım oluyor mu? Neyse, denendi, onaylandı. Oluyormuş. İsmail'e geldim. Sercan'la görüşeceğim. O daha gelmemiş. Bekleyeceğim birazcık onu. Aslında hedefimde şey vardı, böyle hazırlanırken falan çekmek. Ama olmadı. Yani bugün hava çok kötü. Ben biraz geç uyandım. Yani daha bakımlı olmayı hedefliyordum ama hiç enerjim yoktu. Makyaj yapmadım. Saçıma fön çekmedim. Gayet çok dümdüz bir şekilde çıktım. O yüzden ups. AVM'ye giriş yapıldı. Telefonum çaldı. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Sercan'ı bekliyorum şu anda. Gelsin de hemen oturup bir kahve içelim ya. Kahve bağımlılığı. Bu arada gerçekten hani ben mesela telefonu elime çok alıp böyle tutup tutup dolaşmıyorum. Ama şu 5 dakikada bile insanlar gerçekten bön bön bakıyor. Çok garip geliyor herkese. Yani uzun uzun çekenlerin halini düşünemiyorum gerçekten. Ve hani insanlar baktığı için de ister istemez hareketiniz kısıtlanıyor yani. Biraz da Zara ve me. Beklerken biraz bakınayım dedim. <gasps> Aa, sen çok güzelsin. Müthiş fiyatlar. Şu hali gerçekten inanılmaz hoşuma gitti. Çok beğendim. Tabii nenem şeyimden hiçbir şey görünmüyor. Ya dolaşıyorum şimdi. Ama yani bazı şeylerin indirimli halleri bile hala bana çok pahalı geliyor ya. Bilmiyorum. Ben hiçbir şey çekmemişim gerçekten, şaka gibi. Bu şekilde ilerleyemem yani asla. Ama hiçbir şey çekmemişim ve hani aklıma da gelmedi açıkçası yani çekmek. Olsun. Belki yarın kuzenlerimle falan görüşürüm. Onlarla birlikteyken bir şeyler çekerim. Onlarla çok eğleniyoruz. Bugün de çok eğlendim. Yani yarın falan muhtemelen devam ederim. Bugün de çok güzeldi. Sercan'la sohbet falan ettik. Güzel geçti yani. Bir şeyler aldım. Siz onu mu göstersem acaba? Göstereyim.
Size aldığım şeyi göstereceğim. Bershka'dan böyle bir sivit aldım. Kahverengi zaten istiyordum hep. 250'den 175'e düşmüş. Yani mükemmel uygun bir fiyat değil bu arada bence eskiye bakarsak ama hiçbir şey eskisi gibi olmadığı için şimdikine göre iyi idare eder diyebiliriz. Bir de şeyi aldım. Ashley Joy'un şampuanını. Otacı kullanıyorduk biz annemle birlikte ama çok sıkıldım ondan yani. Hani içeriği iyi diye falan kullanıyorduk. Bir tane eczacı önermişti. Bilmiyorum ama artık benim saçıma iyi gelmediğini düşünüyorum. O yüzden bunu deneyeceğim. Bu da şey güçlendirici şampuanıymış Ashley Joy'un. İndirim vardı. Dedim ki deneyeyim, neden olmasın. Bakalım. Umarım güzeldir. Bugün tatlı fırından şekersiz, glutensiz ve süt ürünsüz. Ama mesela badem sütü bir süt ürünü müdür? Hayır.
Bitkisel.
Aynen, neyse. Magnolia aldık. 50 liraydı. Bence güzel yani tadı. Gayet iyi. Şekersiz bir şeye göre olabilecek en iyi şey. Ama sen beni böyle izlerken ben konuşamıyorum.
Tatlı.
Bir de şey hayır yani. Acaba kaç kalori? Gerçi ben bu histamin diyetini yaparken kalori hesabı hiç yapmıyorum. Sadece zararlı şeyler yememek. Bence gayet güzel. Telefonum çalıyor yine. Anne sen tadına baktın, fikrini söyler misin?
Beğendim, güzeldi. Tatlılık oranı da bence iyi yani.
İçinde bir de elma suyu var dediler. Ya da elma ekstresi mi, öyle bir şey.
Evet.
Şu üstündeki <laughs> kurabiyesi şeyler de kara buğdaylı kurabiyeymiş.
Genelde öyle yapıyorlar.
Kara buğdayından. Ben bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana gerçekten. <laughs> Düşünüyorum anne, içinde şeker yok. Tam hiçbir şey yok yani.
Evet. Ama nereden bilmiyorsun?
Gerçekten iyi. Aynen.
Evet.
Yani bu bir buluştur bence.
Yapılabilir kızım. Her şeyin bir alternatifi vardır.
Aynen.
Karşıya geçeceğiz. Eminönü'ne geldik. Bazı işlerimiz vardı. Ama hiç tahmin ettiğimiz gibi gitmiyor. Sakın konuşma.